Bana nasihat ediyordunuz, akıl veriyordun. Bu gezicilere karşı niye böyle yapıyorsunuz diye. Şimdi size sesleniyorum. Paris'teki özgürlük mücadelesini verenlere karşı niye böyle yapıyorsunuz? Paris'te yaşanan olaylardan dolayı şu anda ben de endişeliyim, kaygılıyım. Protesto haklarını kullanan insanlara Fransız polisinin uyguladığı şiddeti kınıyorum. Evet, ben şimdi endişeliyim. Paris'ten endişeliyim. Brüksel'den endişeliyim.
Sarı yeleklilerin bitmek bilmeyen sokak eylemlerinden sonra bu kez sahneye Fransa'nın ötekileri çıktı. Irkçı şiddete maruz kalan, ikinci, üçüncü sınıf vatandaş muamelesi gören, banliyölere itilmiş, gelir zincirinin en altındaki bu çoğunluk, yıllardır biriktirdiği öfke ve şiddeti muktedirlerin üzerine boca etmenin keyfini çıkarıyor.
Sokak olayları meşru bir hak arama metodu olamaz. Ancak bu sosyal patlamadan otoritelerin de ders çıkarması gerektiği açıktır.
Yaşanan bu olaylar gerçek manasıyla tam bir sınıf kavgasıdır. Kavganın Fransa'da patlaması da tesadüf değildir. Yaratılan çakma Hellen medeniyetinin kölelerinin efendilere karşı verdiği özgürlük mücadelesidir. Üstelik bunlar sarı yelekliler gibi değildir. Şu zenginlikten biraz daha istiyorum, biraz daha konfor bana diyenler değildir. Bunlar düzenin üzerlerine kurulduğu kölelerdir. Büyük sembol kavgalarının verildiği Paris, Afrikalı kölelerin cesetleri ve kanları üzerinde yükselen Paris, bu kavganın çıkması için yine en sembolik yerdi.
Tarih boyunca olduğu gibi bugün de rüzgar ekenler fırtına biçmektedir. Özellikle sömürgeci geçmişiyle bilinen ülkelerde kültürel ırkçılık kurumsal ırkçılığa dönüşmüştür. Fransa'da başlayan, kısa sürede diğer ülkelere yayılan olayların kökünde işte bu zihniyetin inşa ettiği sosyal mimari vardır. Sistematik şekilde baskı gören, kamusal hayatın dışına itilen varoşlarda, gettolarda yaşamaya mahkum edilen göçmenlerin çoğu Müslümanlardır. Şiddet maalesef şiddeti doğurmuş ve bugünkü hadiseleri tetiklemiştir.
Fransa'ya yapacağınız birkaç günlük gezi esnasında eğer gözünüzü şatafattan alıp doğru yerlere bakmayı becerebilirseniz her şeyi çok net görürsünüz. Mesela Paris'te ağzı açık ayran budalası gibi gezerseniz sarayların ihtişamı karşısında nefesiniz kesilebilir. Sırf bu hal nedeniyle batı kutsallaştırması yapanlara rastlarsınız. Halbuki tüm bu ihtişamın altında koca bir sömürgecilik tarihinin yattığını aklınızdan çıkarmazsanız saçma sapan Doğu-Batı mukayeselerine düşmez ve eziklik etmezsiniz. Bugün Paris sokakları alev alevse bunun suçlusu, sorumlusu Paris'in banliyölerinde köpek muamelesi gören Cezayirliler değildir. Bunun sorumluları vampir gibi asırlarca Afrika'nın kanını emen batılı emperyalistlerdir.
Σου έχουν Oui, j'ai autorisé, je comprends, elle existait d'ailleurs, elle était pratiquée d'ailleurs avant que les régiments ne se réunissent sous ma houlette, elle était pratiquée dans leur action antérieure, dans le bled, aux ordres des autorités territoriales. La nouveauté, c'est que
Fransa'nın yıllarca sömürdüğü, sömürürken her türlü zulmü, baskıyı, işkenceyi reva gördüğü, Afrikalılara kendi topraklarında da reva gördüğü bu muameleler çok ciddi bir hınç birikimine sebep oluyor. Üstüne üstlük bu topraklarda birkaç nesildir yaşamakta olan ve aslında Fransız dilini, kültürünü de olabildiğince teneffüs etmekte olan insanları bir millet potası içinde benimseyememiş ve entegre edememiş olması söz konusu. Aksine entegre etmeyi engelleyen ırkçı damarın her geçen gün daha da besleniyor olması işleri sık sık bu raddeye getiriyor.
Vergogna. I responsabili Emmanuel Macron sono quelli che hanno bombardato la Libia perché gli dava fastidio che l'Italia avesse un rapporto privilegiato in campo energetico con Gheddafi, esponendoci al caos migrazione nel quale ci troviamo. E chi, come la Francia, continua a sfruttare l'Africa, stampando moneta per 14 nazioni africane sulle quali applica il signoraggio, facendo lavorare bambini nelle miniere, estraendo materie prime, come accade in Niger, dove la Francia estrae il 30% dell'uranio che gli serve a far camminare le centrali nucleari e il 90% dei nigerini vive senza elettricità. Non ci venire a fare lezioni, Macron, perché l'Africa scappa da voi! E la soluzione non è spostare gli africani in Europa, è liberare l'Africa da certi europei! Non accettiamo lezioni! Chiaro?
Bu ülkelerde yaşayan göçmenler öylesine ezilmiş, öylesine tırpanlanmıştır ki bir beyaz Fransızın haklarına sahip olamayacağını aslında bilir. Bir yandan da sistemin kendine eşit vatandaşlık hakkı verdiğini düşünmeye çalışır. Hatta aralarında kendini Fransız veya Alman olarak tarif edenler bile çıkar. Kendilerine ısrarla aslen nerelisiniz diye sorarsanız çok bozularak Fransız olduklarını tekrar ederler. Oysa Fransız olmadıklarını anlayacakları günün yüzlerine vurulduğu güne geri sayım saymaktadırlar. Derisinin rengi ve isminin tınısı hangi mahalleye taşınırsa taşınsın peşini bırakmaz. Gerçek Fransızların beklentilerini yerine getirdiği müddetçe sorun yoktur. Tek bir sefer yoldan çıkarsa sistem onu döverek geri çağırır. Maalesef gerçekler böyle. Türkiye Fransa gibi olur mu diye sık sık soranlarsa rahat olsun.
Bir süre sonra ve uzun olmayan bir süre sonra Türkiye'de de Fransa'dan daha beter ve daha kanlı olaylar olma ihtimali vardır. Herkes buna göre hazırlıklı olmalı.
Türkiye'de böyle zulme uğrayan bir kesim yok. 3-5 ırkçı müfteri dışında gelen mültecilere toplu kin duyan ve yaptırım uygulayan bir devletimiz de yok. O yüzden çok şükür Türkiye Fransa olmaz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.
Ey savunan adam, bize emanet ettiğin dava ne yiğit, bize çizdiğin yol ne kutlu. Yetiştirdiğin erler haykıracak davanı, yetiştirdiğin erler haykıracak hakkı, yetiştirdiğin erler dikecek surlara sancağını.
Bana nasihat ediyordunuz, akıl veriyordun. Bu gezicilere karşı niye böyle yapıyorsunuz diye.